Şimdi Korg'u biraz deneme fırsatı bulduk. Felaket. Yani Korg'da çok güzel özellikler var. Hepsini geçmek mümkün değil. Mesela burada istediğiniz gibi renkleri değiştirebiliyorsunuz. Yani direkt loop okuyor, wave okuyor, MP3 okuyor. Bütün düğmeler LED'li. Yani Korg'dan, Yamaha'dan hiçbir fark yok. Çok güzel özellikleri var. Arap skalası hepsi mevcut. Yani buradan istediğiniz gibi her şeyi direkt programlayabiliyorsunuz. Süper yani, tek kelimeyle harika. Her şey düşünülmüş. Direkt MP3 kayıt yapıyor. Şarkıyı çekiyor. Efektler var. Mikrofon girişi var. Kompresör, istediğiniz kadar mix yapabiliyorsunuz. Yani scale, evet, buradan. Bakın burada Arabic var. Zaten yerleri hazır veyahut da user. Mesela ben kendim biraz önce denedim. User. Direkt istediğiniz gibi bütün boş bu petler falan tek kısa bir emirle istediğiniz gibi yönlendirip ve oraya istediğiniz fonksiyonu koyabiliyorsunuz. Burada göreceksiniz shortcut. Yani alet çok iş yapar. LED, sağlam tuşlar, böyle Korg'daki gibi kırılmayan yumuşak ekran touch. Ayrıca Bluetooth özelliği var. Diyelim şarkıyı, MP3'ü, Wave'i Bluetooth üzerinden çalıyorsunuz. Aynı zamanda ritim açıyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Direkt loop'lara okuyor. Yani buradan bir örnek user USB. Mesela burada zurna loop'lar var. Yani Yani fiyatı da <laughs> gülünç bir fiyat. Biz yıllardır Korg olsun, Roland, Yamaha olsun dünyanın parasını verdik. Bu cihaz şu anda yani fiyatı çok komik. 689 euro. İmkansız gibi görünüyor ama gerçekten de Org bütün özellikler var. Şöyle tek tek tekrar geçeyim. Buraları istediğiniz gibi quick performance yapabiliyorsunuz. Oktav transport, vokal efektler. Yani harika bir alet. Güzel. Eksik sanki yok gibi. İstediğiniz gibi bu joystickleri, bunları programlayabiliyorsunuz. Yani şu düğme bile çok çok kaliteli, kaliteli bir cihaz. Yani sonuçta güzel iş yapar. Bunun fiyatı şimdilik pazara girme amaçlı çok uygun. Bir sene iki sene kadar bunun fiyatı en az 1500-2000 euro. İyi akşamlar arkadaşlar.